Ha ha hatmyutube. Ha ha hatmyutube. Ni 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 ni. Hadi ha ha hatmyutube.
Aa,
Ha ha.
aha.
<laughs> Arkadaşlar bakın tişörtlerimize sizin isminizi yazdırdık.
But you're my one and only. You're my one and only. Know that I would never.
Bugün sizlerle birlikte neler yapacağız?
TikTok, sosyal medyadaki eğlenceli çift hareketleri deneyeceğiz.
Evet. Evet. Çift challenge'ları var, tamam mı? Zaten siz de görmüşsünüzdür illaki sosyal medyada. Ee, biz de onları deneyeceğiz. Güvenebiliyor musun kendine?
Evet, yapabilirim.
Ben çok güvenemiyorum da.
Biraz zor gözüküyordu ama
<laughs> Yapar mıyız?
yapabiliriz.
Ya bana niye öyle bakıyorsun?
Ha?
Öldürürüm ha. Buna. Arkadaşlar sağlık önemli. Gerçi bu hareketleri evde denemeyin. Tamam mı? <laughs> Yani çok dikkat edin, denemeyin, örnek olmayalım şimdi.
Böyle yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra şöyle.
Aşkım.
Sonra.
Aşkım.
뭐야? Nasıl yaptın?
Sen yaptın. Eğil biraz. Evet, evet. Evet.
Oh.
İlk görev tamam arkadaşlar. Yaptık lan, nasıl yaptık?
Ben yapabilirim. Ben yapmak istiyorum.
Bekle dur. Yapabilir misin?
Tut tut.
Dikkat et.
Sıkı tut. Sıkı tut.
Hadi, hadi bak getiriyorum. Hadi ellerini koy.
<laughs>
Ya manyak, ayaklarını böyle yapsana.
Çok korkuyorum.
Ben de korktum işte.
Ya korkuyorum, nasıl yaptın?
Yaptım.
Ya havada kaldım, çok şey yapamıyorum.
<laughs>
I need to know, could you be the one to go when I lose control?
Tamam.
Tamam, bu kolay gibi. Kaldır. <laughs> Tut. Ha yok böyle.
<laughs> Ne yaptın?
Ya hadi. Evet, evet.
Niye Niye böyle?
Hayır, poponu yukarı kaldır. Evet.
Hmm, tamam. Tamam.
Bir, iki, üç. <laughs> Elleri çek, elleri çek.
Ah, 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 ah.
Çak, çak.
Oh, come on! Okay, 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 okay.
Tamam, bu da yapabiliriz.
Emin misin?
Şimdi bunu ver. Evet, bunu ver. Yavaş yavaş iniyorsun buradan.
Tamam, iniyorum. Geç.
Evet. Ah, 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 ah.
Çek, çek.
Tamam, çekiyorum. Aa!
Çek, çek.
Okay, ready, two, three.
One, two, three. Bu çok zor.
Bu en zor olan.
Korkuyorum bundan. Ben bunda korkuyorum biraz. Aşkım çok dikkat et. Vallahi böyle boynum zaten ağrıyor. Bak bir şey olursa var ya. Aşkım çok dikkat et.
Bir, iki, üç deyince şey uçacaksın, tamam mı?
Sen de kaldır, tamam mı?
Tamam mı?
Tamam, sen de kaldır.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bu hareket çok çok zor ve çok kötü, yani yapmayın. Yaptık biraz ama yine de bu şey, arkam boynum acıyor. Kafamızı böyle düz olacak şekilde alıyoruz. Bunu böyle şey yapıyoruz. Sonra kendimiz de kalkıyoruz. Eğil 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 eğil.
Şöyle.
<laughs> Nasıl yaptın?
Ya kolay şey bu.
Allah Allah.
Bence o yapamıyor.
<laughs> Bence o yapamıyor. <laughs>
Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.
Gel. Tut beni.
Hı.
Güzel tut.
Tamam.
Aa, ayaklarımı bir dakika çıkarmam lazım. Çoraplarımı çıkarmam lazım. Birbirine sabitlemiyor. Tamam.
Evet. Kalk kalk. Kalk.
Nasıl kalkacağım? <laughs> Ve adam da kadın da bayağı hani bizim gibiler ama nasıl yapmışlar?
Bura askeriler bunlar.
Evet, askerler gibi.
Şimdi balon challenge varmış bir tane.
Dön dön dön. Evet. Sonra neydi?
Sonra böyle. Aç.
Aa!
To rock around, that's right on time, it's tricky. It's tricky.
Aşkım ne yapıyorsun? Sen orada sen orada durman lazım.
Beni tutacaksın, şöyle tutacaksın.
Benim yanıma niye geliyorsun? Ben de gidiyorum seninle. Ben önüme yastık koyacağım. Ben yapamam. Bilmiyorum, güvenemiyorum.
Beni güven. Yavaş git biraz. Ya ne yapıyorsun? Yere vurma gidiyorsun. Ay ay ay. Zormuş.
Yok yok, yapamazsın sen bunu. Hadi. Hadi.
Dikkat et.
Tamam. Hadi. Hadi. Hadi.
Bir dakika. Unuttum ya.
Hayır, doğru gidiyordun. İlk başta yanlıştı da. Hadi. Bir, iki. Hadi.
Niye? Niye iniyorsun ya?
Bir dakika, yoruldum, yoruldum.
<laughs>
Gel. Baksana kolaylık. Birazcık daha aşağıdan evet. <laughs> Acıyor. Ayağım acıyor. Hadi. Hadi.
Yap.
Bırakıyorum. Bırakıyorum. <laughs>
Ya olmaz bu taş gibi. Yapamıyorum.
Sen bana taş gibi mi dedin?
<laughs> Onu demiyorum.
Sen bana taş gibi mi dedin?
Hayır.
Bir dakika. Şunu tut, eli, şunu eline koy. Yap.
<laughs>
Ya. Hadi.
Hazırım, hazır. Hazır mısın? Sonra hazır yapıyorum, sonra yap.
Tamam tamam.
<laughs>
Tamam, bir dakika bir dakika. Hazır mısın? Hazırım. Hadi. Hadi.
Ya of ya. Ya bir şey değil mi? Muyuk erkek haliyle benden daha güçsüz, yemin ederim. Geç.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Geç.
Ya. Vay, bu zormuş.
Evet zor. Hadi. Hadi.
Tamam.
Yapma, arkanı bana yasla. Heh, yasla. Yasla. Ya ne yapıyorsun? Niye elini bıraktın?
Aa.
Sonuç olarak taşıyabilirdim arkadaşlar. O bıraktı. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Ben çok yoruldum.
Ben de.
Evde böyle sakın bilinçsizce denemeyin bizim gibi. Ee, biz biraz böyle hani hiç e, şey yapmadan, esneme hareketleri yapmadan, daha önce denemeden direkt bunları yaptık. Tamam arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarız eğlenmişsinizdir, gülmüşsünüzdür.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.